Merhaba, ben Ahmet Özsoy. Bugün size sigarayla kalp damar hastalıkları arasındaki ilişkiden bahsetmek istiyorum. Sigara her türlü yasağa rağmen dünyada tüketimi bir türlü bitmeyen bir alışkanlık. Değişik şekilde kimi sigara gibi, kimi püro gibi, kimi nargile gibi tütünü bir şekilde inhale ediyor. Peki biz yıllar önce sigarayı birbirimize değişik markalar şeklinde ikram ederken ne oldu da bugünlere geldik? Sigaranın akciğer kanseri yaptığı bugün kanıtlanmıştır. Damar tıkanıklığını arttırdığına dair deliller olmasına rağmen yüzde yüz damarı tıkadığı kanıtlanmamıştır. Ama bilinmelidir ki daha evvelki yayınlarımızda belirttiğimiz damarın en iç tabakası olan intima denen kaygan astarımsı tabakada sigaranın bir takım birikimlere sebep olduğu ve kolesterol plaklarının artmasına yardımcı olduğu bilinmektedir. Dolayısıyla genetik faktörlerin ön planda olduğu ya da diyabetin olduğu, kilolu insanların, kolesterol profilinin yüksek olduğu insanların sigara içmesi bile bile lades intihar gibi bir şey olsa gerek. Bence sigarayı bu konuda daha dikkatli kullanın. Doğrusu hiç kullanmayın derim.